Kıymetli kardeşlerim, buyurun bir tövbe ve istiğfar duası edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey ihvan-ı din diyelim tüm günahlarımıza tövbe ya Rabbi estağfurullah, tövbe ya Rabbi estağfurullah, tövbe ya Rabbi estağfurullah, estağfurullah, el azim, el kerim, kerim, ellezi, la ilahe illa huve ayyül kayyul ve etübü ileyh. Tövbete abdin zalimin li nefsihi, la yemlikü li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüş'ura ve eselü't tevvabete vel mağfirete vel hidayete la ne innehu huvet tevvabir rahim. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Eğer benim elimden, dilimden, gözümden, gönlümden, kulağımdan ve ayağımdan ve tüm azalarımdan bilerek veya bilmeyerek kelime-i küfür, şirk, isyan, günah ve hata sadır olduysa, şayet tüm bu uzuvlarımla günah işledimse, ben bunların cümlesine binler, yüz binler kere tövbe ettim, pişman oldum. Bir daha işlememeye azmederek kesinlikle karar verdim. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselam, sonuncusu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Bu ikisi ve ikisinin arasında ne kadar peygamberler gelip geçtiyse cümlesine ve hepsine inandım, iman getirdim. Dilim ile ikrar, kalbim ile tasdik ettim ya Rabbi. İmanımı yenilemek niyetiyle gönlümden ta can evimden ementü okurum. Ementü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi ayrihi ve şerri min Allah Teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tövbemizin kabulü için aşk ile bir daha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Rızayı hak ve rızayı Resul için şevk ile bir daha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.